Merhaba. Sephora ve Watsons alışverişiyle karşınızdayım. Sizinle de paylaşmak istedim çünkü çok güzel şeyler aldım. İnternet sitesinden görebilirsiniz. Sephora'da özellikle birçok şey indirimde şu anda. Zaten indirimleri harika oluyor. Önce onunla başlayayım isterseniz. Ee, şöyle sizin için fiyatlarını da burada tutacağım. Evet. Ee, böyle bir saç maskesi aldım. Bunu, e, açıkçası önerdiler. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Deneyeceğim. Saçınızı şampuanladıktan sonra maskeyi boy ve uçlara eşit şekilde uygulayın yazıyor. Durulanan bir maske. Ee, yumuşak yaptığını söylediler. Ee, bu Hindistan cevizli olan. Şöyle göstereyim. Ee, kaç mililitre? Hemen söyleyeyim. yüz mililitre bir maske. Bunu ne kadara almışım? Bunu on beş liraya almışım. Deneyince sizinle paylaşabilirim. Ee, bu arada bu videodaki bütün ürünleri kullanacağım. Ee, dolayısıyla herhangi bir sorunuz olursa bana aşağıdan yazabilirsiniz. Mutlaka geri dönerim. Şöyle, e, burun bantlarından aldım. Bu üçlüsü. Teklileri de vardı. Ben bunu ne kadar almışım? E, on liraya almışım. Teklileri beş liraydı. Dolayısıyla bu daha avantajlı oluyor. Şöyle göstereyim. Ee, hemen açalım. Ha, bu arada arkasındaki yazıyı da size okuyayım. Kömür burun bandı kalıcı, pürüzsüz ve temiz bir cilt için bir adım. Makyajınızı çıkartın ve burnunuzu temizleyin yazıyor. on dakika e, bekletiyormuşuz. E, maskeyi çıkart. Evet, on dakika bekletip maskeyi çıkartın yazıyor. E, cilde karşı parlak tarafıyla maskeyi hafif nemli burun deri, derisine uyguluyormuşuz. Hafif nemli olacakmış. E, zaten genelde burun e, maskeleri, burun bantları bu şekilde. Şöyle sizin için açayım. Açılmıyor. Açıldı. Yes. Şöyle üç tane bundan var. Ve diğer bir ürünümüz. Bunu da kullanmadım. Ee, çok merak ediyorum. Çünkü ciltteki lekeleri e, önleyen ve e, yok eden bir ürün olduğunu söylüyorlar. İçerisinde yeşil çay özü ve salisilik asit varmış. Ee, kusurları kurutmak için lekeleri Oluşabilecek kusurları kurutmak için lekeleri hedefliyormuş. Lekelerin görünümü ve buna bağlı olan kızarıklıkları azaltıyormuş. Ee, yani ben bunu şey olarak düşündüm. Sivilceniz çıkmaya başladığında leke oluşuyor veya, e, yok olurken leke oluşuyor. Onlar da olabilir. Bilmiyorum, hani güneş lekelerinde etkili midir? Emin değilim. Ee, ama bunu bir deneyeceğim. Böyle içerisinde hem desenli hem de şeffaf, e, bantlar var. Hatta açayım bunu da. Ben de görmedim. Sürpriz olacak bana da. Ama nasıl? Açamadım. Yırtmak istemiyorum hiçbir şeyi. Görüyorum çizgisini ama yes, bence açtım bu defa. Evet, açtım. Galiba açmaktan vazgeçeceğim. Evet. O kadar yapışmış ki. Evet. Şöyle görebilirsiniz. Küçük küçük bantlar bunlar. sekiz saat bekletiliyor sanırım. Bakalım, sekiz saat bekletip yamayı çıkartıyormuşuz. Durulamaya gerek yokmuş. Leke üzerine uygulayıp bastırıyormuşuz. E, temiz ve kuru ciltler üzerinde uyguluyormuşuz. Bunu nemli kullanmıyormuşuz. Bakın, deneyip göreceğiz. Kaç tane var? on iki tane var. Evet, zaten on iki tane yazıyormuş. Ee, bunu da ne kadar aldım? Bunu da on liraya aldım. Bu ara vazgeçemediğim bir şey. O kolonyalar ellerimizi o kadar kötü yapıyor ki, o dezenfektanlar o kadar kurutuyor ki. Yani bir de biliyorsunuz iki tane kedim, bir tane köpeğim var ve ellerim şu anda gerçekten paramparça kedi çiziklerinden. Çünkü çok küçükler ve farkında olmadan bile çiziyorlar. Ee, dolayısıyla böyle maskeler çok iyi geliyor. Ee, bu nemlendiriciydi. Ee, bunun şeyi de var, yatıştırıcı olanı da var. Sanırım o lavantalıydı. Ee, bunu nasıl uyguluyoruz? Bu arada daha önce bir el maskesi kullandım.
Neutrogena'nın e, içeriden sesler geldi, panik oldum. E, Neutrogena'nın başka bir maske, el maskesini kullandım ve gerçekten çok güzel yaptı. Sephora'nın da bundan yana kalır bir e, nasıl diyeyim? Sephora'nın da kötü olduğunu düşünmüyorum. Ben e, ürünlerinin çok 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 iyi olduğunu biliyorum. E, bakalım, karşılaştırmayı da yapabiliriz. Göreceğiz. Bunu denemeye sabırsızlanıyorum. on beş dakika bekletiyoruz bu arada. Ha, bunlar da eldiven şeklinde. İçinde eldivenlerin kremi oluyor. Siz onu geçiriyorsunuz ve o şekilde bekliyorsunuz. Sanırım eldivenleri de desenli bunun. Çok tatlı. Bakalım, göreceğiz. Ve bunu üç tane aldım. Ayak maskesi. Bunu da denemedim. Neden üç tane aldım? Sanırım ailecek bakım yapacağız. Evet. Ee, ayak maskeleri de çok güzel. Ee, yine aynı mantıkta. İçerisinde krem olan çorapları giyiyorsunuz. Ve hani bununla bekletiyorsunuz. Bu yirmi dakika bekletiliyormuş. Ee, her bir tanesinde bir çift var. Bakalım. Bunu da deneyeceğim. Bu arada bunun tanesi on beş lira. Ve, e, hemen bakıyorum. Bu da aynı şekilde on beş liraydı diye hatırlıyorum. Evet. Bu da on beş lira. Ee, ürünleri çok güzel ve güzel indirimlerdeydi. Ve böyle bir lip balm aldım. Kendim de evde lip balm yapıyorum ama, e, yani bunlar bir farklı oluyor. Bu arada bunun daha nemlendirici olan vanilyalısı vardı. Az çeşit kalmıştı. Bir sürü çeşidi var aslında. Fakat ben biraz daha renklendirsin, nemlendirip renklendirsin istediğim için bunu kullandım. Şöyle bunu kullandım diyorum. Bunu aldım. Ee, bunu da on beş liraya aldım. Bu karpuzlu ve çok güzel kokuyor. Şöyle. Çok hafif renklendiriyor. Yani bunu şu anda kameradan ne kadar, e, gösterebilirim bilmiyorum ama çok hafif renklendiriyor. E, bunun çok güzel olduğunu düşünüyorum. Kokusu da çok güzel çünkü. Ve Sephora'nın küçük bir jesti. Şöyle bir hediye verdiler. E, bu da hand balm. Şöyle iç kapalı ama açayım. Açacağım.
Evet, çok güzel kokuyor zaten. Bununla aynı karpuzlu o da. Şöyle minnacık koyayım. Pembiş pembiş bir krem. Çok tatlı. Hediyelere bayılırım. Evet. Bakalım. Ay çok güzel ve eli yapış yapış yapmıyor. Çok güzel. Çok sevdim. Şimdi bunları böyle bir kenara bırakıyorum. Sırada Watsons kutumuz var. Watsons kutumuz alışkanlık oldu sanırım. Kutu değil. Ee, bu arada Watsons kutumdan iki tane rolon çıkmıştı. Ee, aslında rolonlardan bir tanesinin Kozmet e, güneş kremi olması gerekiyormuş. Watsons'la iletişim kurdum. Ee, hala bekliyorum aslında. Birazcık kırgınlık var bu konuda tabii ki. Ama e, ben onların destek olacağına inanıyorum. Yani sonuçta benim hatam değil. E, kutudan da herkese aynı ürünün çıkması gerek. E, değerinin çok çok düşük olmaması lazım. Gerçi o ürün olmadan bile kutu hakkını verdi diyebilirim. Yani gerçekten değerinin çok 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 üstünde bir kutu. Gayet güzeldi. Ben çok seviyorum Watsons'ın kutularını. Evet, bazen hayal kırıklığına uğrayabiliyor insan. Hani insanların birazcık da beklentilerine bağlı. Ee, o hafta, o ay e, far bekleyip de e, makyaj ürünü çıkmadığında, makyaj ürünü çıkmadığı, tamamen çıkmadığı pek olmuyor ama farklı bir makyaj ürünü çıktığında diyeyim, hayal kırıklığına uğrayabiliyor insanlar. İlk bunları çıkartmayacağım. İlk maskelerden başlayacağım. Bu sefer e, erkek maskeleri de var. Bilmiyorum nasıl olduklarını. Gözenek temizleyici soyulabilir maske diyor. Cilt temizleyici e, scrub yazıyor. Yüzünüzü temizleyin, ardından kurulayın. Aynı maske mantığında ikisi de normal peeling tarzı sürülen, e, kuruyunca soyularak çıkartılan maskeler. Bakalım göreceğiz. Bunların fiyatı, bunlar indirimdeydi bu arada. sekiz doksan dokuzdan beş küsüre düşmüştü diye hatırlıyorum. Evet, beş küsüre düşmüştü. Şu an biraz daha uzun bir fiş olduğu için tam olarak göremiyorum. Sonra bunlara bakalım. Bunlar da göz jel e, bantları. Her birinin içinde altı çift var. E, ikisi arasındaki farkı çok fazla anlayamadım ama birinde C vitamini var. Aktif kömür ve C vitamini. Bunda da kolajen var. E, Bu yorgun görünümü azaltmaya ve önlemeye yardımcı olur yazıyor. Bunda da detoks etkisiyle göz çevresindeki yorgun görünümü azaltmaya ve cildinize enerji vermeye yardımcı olur yazıyor. Bakalım bunları da deneyeceğiz. Annemle aldık. Deneyip size sonuçlarını söyleyebilirim. E, fiyatları tabii hemen. Bunlar on sekiz doksan beş gibi bir fiyattan on bir veya on iki liraya düşmüştü. E, on sekiz doksan beşi görüyorum. Bakalım. Evet, on bir lira gibi bir fiyata düşmüştü. Yine aynı markanın, bu arada bu markayı hiç denemedim. Aynı markanın bir tane şöyle maskesi. Bu tek kalmıştı. İnsanlar demek ki kullanıyor bunu. Ya da stoğu az geliyor. Bilemedim. Ee, yüz maskesi nemlendirici bileşenleriyle formüle edilmiştir diyor. Cildin sıkılaşmasına ve temizlenmesine yardımcı olan bir maskeymiş. Bal peteği görünümü varmış. Yani bu içindeki gibi, e, çıkacağını düşünüyorum. Açıkçası, e, bu tarz olan bir maske var ve bence herkes bayılıyor bu maskeye. E, en azından görünüşüne. Ben yüzümde denemedim. E, ama videolarını izledim ve şimdiden hayran kaldım. E, o maskeden de aldım ama önce bunun fiyatını söylüyorum size. Niye geriye dönüyorsam dursun. E, bakalım. Bu on beş doksan beşmiş ve kaça düşmüş? dokuz lira gibi bir şeye düşmüştü. Gayet iyi bence. Ve evet, çok sevdiğim. Bunu denemedim. Bunun diğer bir çeşidinden daha var. Ee, hatta annemle deneyeceğiz bunu mutlaka. Çok güzel olduklarını düşünüyorum. Yani arkadaşlarımla da paylaştım, bu maskeyi aldım diye onlara haber verdim. Çok heyecanlıyım kullanmak için. Belki yarın yaparım. Bakalım. Ee, bu çeşidi Karma Glitter Premium Yüz Maskesi diyor. Ee, yirmi otuz dakika bekleyiniz, ardından maskeyi çıkartınız. Bekleme süresi bayağı uzun. Bayağı bayağı uzun. Yani normalde on beş yirmi dakika yazıyor, on on beş yazıyor. yirmi otuz otuz bayağı iddialı. Ee, cildinizde tamamen emilene kadar nazikçe masaj yapınız demiş. Daha sonrasında maskeyi çıkarttıktan sonra. Ee, detoks etkisi yaratmaya yardımcı olurmuş.
Cildin e, derinliğine nüfuz ederek emilimi arttırıyormuş ve e, emilimi sağlıyormuş ve nemlendiriyormuş cildi diye anlıyorum. Bakalım, göreceğiz. Ama çok güzel gözüküyorlar bunlar gerçekten. O zaman şununla devam edeyim. Ve Nyx'te indirimde. Bunlar çok benzer iki ürün. Ama dayanamadım. İkisini de aldım. Bunlar da çok indirimdeydi. Aa, bu arada bunun fiyatı, şunu söylemeyi unuttum Hürhora. Ee, bunun fiyatı on dokuz doksan beş miydi? Yine aldım. Hemen bakıyorum. Evet, on dokuz doksan beşten on dört gibi bir tutara inmişti. Bence bu maske için iyi bir fiyat. Ve bunlar. Yani çocuklar gibi şenim bugün. Hemen söylüyorum size. Şimdi bu hangisi? Ink liner olan kırk dokuz doksan beş diyor sanki. Ben bunun fiyatını elli dokuz doksan beş olarak hatırlıyorum ama bu da indirimdeydi. kırk bir küsüre inmişti. Ama elli dokuz gibi bir fiyattan düşmüştü gibi hatırlıyorum. Çünkü emin de değilim. Çok emin değilim. elli lira olabilir ama bu da indirimdeydi. kırk bir gibi bir fiyata düşmüştü. Evet, bakıyorum. Evet. Bu sekiz lira mı düşmüş? Evet. kırk bir kırk iki gibi bir fiyata düşmüş. elli liraysa eğer kırk ikiye düşmüş. Ee, deneyeceğim. Yani çok güzel olduklarını biliyorum. Daha önce arkadaşım da koşa koşa almıştı bundan. Gerçi onunla konuşmadım beğendi mi diye ama e, bir sürü yorum var bunun hakkında. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ve sürünümü çok kolay bir e, eyeliner diyebilirim. Bu arada bunlarla vücut makyajı da yapıyorlarmış. Yani e, kolay kolay çıkmıyor çünkü. E, suda kolay çıkmayanlardan, kolay çözülmeyenlerden, topaklanma yapmayanlardan, dökülmeyenlerden. E, nemli bir yerde yaşıyorsanız kullanabilirsiniz. Hatta özellikle bunun için, liner olan için, fırçayla sürülen için e, yani denizde bile kullanabilirsiniz diyorlar. Açıkçası ben bunu alacaktım. Bunun hakkında onu duyunca bunu da aldım. Yani bunu çok öneriyorlar ama ben fırça olanları sürerken zorlanıyorum birazcık. Ee, bu yetmiş dokuz doksan beş gibi bir fiyattan elli beş liraya düşmüştü sanırım.
Bu arada kendi sitesinde elli lira olabilir ama yani, e, sipariş verip beklerken bilmiyorum, hani yani illaki bekleyeceksiniz Watsons'tan da söylediğinizde. Ama hani Watsons'ta bazen şeyler düşebiliyor. E, kargo tutarları. Hani diğer tarafta kargo ödeyeceksiniz. Gerçi orada da belli, e, tutar üstüne indirimler oluyor. Bilmiyorum, ben Watsons'tan aldım. Watsons'ı seviyorum. Ve evet. Şimdi bir de Watsons'ın biliyorsunuz bir kampanyası var ve yirmi T L üzeri alışverişe size kasa önü fırsatları sunuyor. Ben bu fırsatları değerlendirdim. Bu yirmi iki buçuk gibi bir fiyattan on iki liraya düşmüştü. Çok güzel kokuyor. Ben bundan kullanıyorum. Bu da yine arkadaşımın bana alıştırdığı bir şey aslında. Ee, yani parfüm gibi bir kere. Harika kokuyor. Ve gerçekten doğal kokuyor. Ben böyle çok ağır, çok şekerlileri sevmiyorum. Bazen hani böyle tatlı şekerli aromalar güzel olabiliyor ama bu çok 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 fresh. Ee, kasa önü fırsattı. Yine bunlar aynı şekilde kasa önü fırsat. Ee, bunlar Watsons'ın, e, Watsons olarak geçiyor ama Kore üretim maskeler. Ee, ben bunların şey olduğunu düşünmüyorum. Hmm, kağıt maske olduğunu düşünmüyorum. Üstünde çünkü yüzünüze maskeyi uygulayınız, on yirmi dakika bekletiniz yazıyor. Bu aloe veralı, bu da narlı. Ee, denemeye sabırsızlanıyorum. Bunlar da kasa önü fırsattı ve altı ne? altı doksan dokuzdan kaça düşmüştü? üç buçuk lira falan. Sanırım ikisini altı doksan dokuz ödemiş oldum. Sanıyorum öyleydi. Ve bir kasa önü fırsat daha. Şöyle. Bu bayağı bir indirimdeydi. otuz dört doksan beşten on iki liraya düşmüştü. İki tane aldım. Belki, bilmiyorum. Emin değilim. Yani emin değilim. Söz vermiyorum ama sürpriz kutularımın birinde belki bundan olabilir. Hani göndereceğim çekiliş için olacak kutuların birinde. Ve bunlarla ilgili de sorularınızı aşağıya yazabilirsiniz. Ayrıca Instagram'ımı da takip edebilirsiniz. Instagram'dan daha hızlı dönüyorum. Neden bilmiyorum ama daha çok Instagram kullanıcısıyım sanırım. Ve bu kadardı. Watsons'ın bana vermiş olduğu tatlı minnoş hediyeler var. Şöyle bir maskemiz var. Ve bu da soğutucu çanta.
Evet, şöyle içini göstereyim. Yani bence kullanışlı. Küçük seyahatlerde arabanızda soğutucu bir şekilde böyle çanta ya da plajda bence çok güzel. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram adresim de aşağıda. Instagram, e, profil, yani açıklamada profilimin linkini bulabilirsiniz. Sorularınızı hem Instagram'dan hem buradan sorabilirsiniz. Hoşça kalın.